Edinilen bilgiye göre olay Seyhan ilçesine bağlı Tellidere Mahallesi'nde 20 Nisan günü meydana gelmişti. İddiaya göre Alparslan Türkeş Bulvarı'nda Adana Emniyet Müdürlüğü, Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri uygulama yaparken bulvardan gelen 06 DDF 448 plakalı kamyoneti durdurmak istemiş ancak sürücü durmayınca kovalama sonrası araç durdurulmuştu. CHP'li Seyhan Belediyesi'nin kiralık aracı olduğu öğrenilen kamyonetteki Belediye Temizlik İşleri Müdürü Selahattin Ş. polise tokat atmaya çalışmış, daha sonra da silah doğrultunca polis tarafından biber gazı kullanılarak etkisiz hale getirilmişti. Bunun üzerine araçta bulunan gardiyan Mehmet Ali Ş. ve Ahmet Bey ise Selahattin Ş'yi polisin elinden almaya çalışmış ancak polis biber gazı kullanarak iki şahsı da etkisiz hale getirmişti. Gözaltına alınan zanlılardan Selahattin Ş. tutuklanırken diğer iki şüpheli adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştı. Araçta ise 28 gram bonzai ele geçirilmişti. Tutuklanan müdürün görevi yaptırmamak için direnme, kasten yaralama ve trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçlarından 3 kaydı bulunduğu öğrenildi.